Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P K X oynuyoruz. Ee, şimdi özel video açtım. Adım şu robotun şeyini göstereceğim. sekiz yüz elli çıktı arkadaşlar, davet edeyim. Şimdi şurada oltayt yazar kadar ben sizi biraz bekleteceğim. Şimdi devamını böyle pet şey yapacağım. Ee, herkesin açık olduğu bir dünyaya geldik. Pet şey yapmayacağım şimdi. Büyütüp köpeği büyütüp bir tane binilebilir köpek yapacağım. O zaman hemen X'te D C X'te neydi? X'te geliyorum. Buralarda uzatmayacağım. Durduracağım videoyu. Şimdi yarışımız var. Başlayacak. Wow! Başladı. Başladı. Biraz daha bekletmeyeyim. Let's go, let's go, let's go. Dalga iki. Dalga iki. Canım çok kötü şu anda. Hı, öldürdüler beni. Olamaz. Sürpriz kutu, sürpriz kutu, sürpriz kutu. Dokuz ama ben daha fazlasına basmayı unutmadım. İki tane kutu geldi ya. Tamam, petimi tutacağım da petim. Sonuçta sanırım. Şöyle suyunu verelim. İşte. Ben ben elmas kabam var. Çok kaçacağım. O dördüncü seviye oldu ben hemen. Bir mini game'e girdim. Arkadaşlar maç oynadım. Azıcık da oldu. Şimdi de banyo vakti geldi benim. Let's go, let's go. Gidelim gidelim. Hızlanmak için. Bunları yaratıyor.
Ben, ben, ben onu ben de şurada altına. Çok açık. Aa, yes. Gel bakalım köpek. Hmm, şimdi. Dur. Birazdan bunu şey yapacağız. Çok heyecanlıyım. Şu pizza oyun şeyinden geliyordu herhalde. Hemen yapalım. Ve iki kat ödüle basalım. Oo. Köpek daha büyümedi. Bu ne biçim köpek, neyse şu an. Kolay oyunumuz girelim. İşte o özel şey geldi. Hadi. Yes. Büyüttük. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz o şey yapmaya. Haydi. O süper film. Nasıl? Bir dakika. Bu nasıl? Ama nasıl? Bir dakika. Arkadaşlar tam az önce bir oyunda sorun olmuş, düzelttim. Hangisini yapalım? Normal köpek, bunlar üç. Ben galaksi yapacağım. Evet. İşte o güzel. Allah! Çok iyi. Oh! İşte. İşte. Ve işte. Wow! Yes. Yes. Yes, yes. Yes, işte bu. Benim bir tane daha var. Onu da göstereceğim. İki tane oldu. Ben de bu da var. Aa, çok iyi. Videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz.